Rüyada ayağı ile bir şeyi tepelemek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ayağı ile bir şeyi tepelemek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ayağı ile bir şeyi tepelemek görmek. Ayağı ile bir şeyi tepelemek. Rüyada ayağı ile bir şeyi tepelemek, söylemis olduğu sözü inkar etmeye isaret eder. Bir kimse rüyada bir adamın kendisini ayağı ile tepeledigini görse, o adam o kimseyi fakirlikle ayıplar ve devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.